3-4 gün önce biri bana bir şey anlattı. Adamın evine misafir gelmiş, 200 kilo adam. Adam tabii şehir dışından geliyor. Değerli kardeşlerim, herkes yemeği yiyor. Sonra çıkışta ekmek çok hoşuna gitmiş misafirin. Ben diyor ekmekten istiyorum. Tamam diyor, 3-4 tane ekmek veriyor. Adam o ekmekleri taşıyamıyor. Yanındaki arkadaşına diyor ki yarın diyor sen gelirken ekmekleri getirebilir misin diyor. Ekmekleri taşımaktan aciz. Bunun için değerli kardeşlerim, kilo başa beladır. Fazla yemek yemek başa beladır. Yani kişiyi ne yapar? Durmadan meşgul eder. Aç olduğumuz zaman açların halini anlarız. Mevla kendi rızasına uygun yaşamayı nasip eylesin. Böyle sınırı aşan uyku. Adam çok fazla uyuyor. Uyku uykuyu getirir ya. Adam 10 saat uyuyor, 11 saat uyuyor, 12 saat uyuyor. Ya bir Müslüman değerli kardeşlerim 5-6 saat uyudu. Bazıları tamam ufaksa 6, 7, 8 saat. 8 saatten daha fazla uyuma olmaz. Ama kendimizi 5-6 saate ayarlarsak güzel olur. Yaşlılar ise 4 saat uykuyla yetinebilirler. Bilirsiniz değil mi değerli kardeşlerim? Mevla az uyumayı nasip eylesin. Tabi az uyuduğumuz zaman o zaman <clears throat> ibadetlerden biraz daha lezzet alırız. Üçüncüsü ise rahatlığı sevmek. Teşekkürler. Rahatlığı sevmek. Şimdi adam biliyorsunuz bu rahatlığı sevmek her insanda var. Fiziki olarak rahat oturacak, rahat bir yerde oturması lazım. Adam diyor ki ya diyor şu koltuklar var ya, evdeki koltuklar, insanın diyor maneviyatını mahvetti diyor. Aradaki sohbet meclislerini mahvetti. Eskiden bir yere vardığında eve herkes yerde oturur. Ufacık bir odaya 30 kişi sığardı. Şu anda ise koltuklar gelince 10 kişi. 10 kişiden 11. kişiyi almıyor. Değerli kardeşlerim, rahatlığı sevmek insanların arasındaki sevgi ve muhabbeti de aynı şekilde mahvetti. Onun için birazcık yani bedenimizi zorlasak bile bazı şeylere alışmamız lazım. Şimdi bazı şeyleri anlatsam hocam ya burası yeri değil diyeceksiniz ama mesela bir tane örnek vereyim. Adam bir tanesi uyumamak için, yani az uyumak için, daha fazla ibadet yapmak için ne yapıyor? Saçını bağlıyormuş, tamam mı değerli kardeşlerim? Uykusu geldiğinde hemen uyanıyormuş az uyumak için. Tabii bu tedribat, alıştırmakla oluyor. Şimdi ben onu yapak demiyorum ama az uyumaya çalışalım. Ya hocam ben gerçekten de az uyuyorum. Gece 12'den önce yattığım hiç vaki değil. Sabahleyin de 5'te kalkarım veyahut da 6'da velhasıl neyse. Ben 12'ye kadar ne yapıyorsun? Hocam televizyon izliyorum, film izliyorum. <laughs> Mübarek adam sen. <laughs> Fazla yat o zaman. Hani ne diyor? Şimdi zalimin uykusu ibadettir diye bir söz var. Bilirsiniz. Nevmu zalimi ibadetun. Zalimin uykusu ibadet. Şimdi aynı şekilde günahkarın uykusu da ibadettir.
Adam kalkıp günah işleyecekse o zaman uyusun daha iyidir değerli kardeşlerim. Peki ne yapmamız lazım? Şunu söyleyelim. Killetu ta'am, az yiyeceğiz. Killetul kelam, az konuşmak, az konuşmak. Ve killetul menam, az uyumak. Vel uzletu anil enam, İnsanlardan uzak yaşayacaksın. Adam araştırıp araştırıp duruyor. İşi gücü yok. Elle telefonu alıyor. Sabahtan akşama kadar filanca ne yapmış, falanca ne yapmış. Baba senin bu ne dünyana faydası var mı? Ha, varsa konuş. Dünyana faydalı. Adamın ne dünyasına faydalı var ne ahiretine. Adam sadece konuşuyor. Değerli kardeşim, öyle gelişi güzel konuşmak yok. Yani eğer senin dünyana faydası varsa konuş. Ahiretine faydası varsa konuş. Yoksa sus, en güzelidir. Peki kalbinin karardığını nasıl anlayacaksın? Dört şey ile anlaşılır. Birincisi ibadetlerden lezzet almamak. Adam Allahu Ekber diyor namaza durduğunda aklına bir şeyler geliyor. Diyor ki falanca kişiye borcum vardı onu ödeyeceğim. Veyahut da falancadan alacağım vardı onu almam lazım. Veyahut da diyor eve gittiğimde işte evde şunu yapayım bunu yapayım. Adam namazdayken her türlü şeyler aklına geliyor. Ne zaman namazdan selam veriyor? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aklında hiçbir şey kalmıyor. Demek ki şeytanın vesvesesi, ibadetlerden lezzet almamak nasıldır değerli kardeşlerim? İşte kalbin karardığına vesile, sebebidir. Kalbin karardığına sebep nedir? Değerli kardeşlerim, ibadetlerden lezzet almamak. İkincisi Allah korkusu hatırına bile gelmez. Allah Teala hiç aklına bile gelmez. Üçüncüsü gördüklerinden ibret almak. Almaz. Bak eğer bir şey olmuşsa ondan ibret almaya çalışalım. Ders çıkarmaya çalışalım. Dördüncüsü ise okuduklarını kavrayamaz. Mevla okuduklarımızı anlamayımızı cümlemize nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Acaba anlıyor muyuz? Anlamıyor muyuz? Buna iyice bakmaya çalışalım. Peki bizler kalplerimizi tedavi etmek istiyoruz. Onunla alakalı bazı şeyleri zikredeyim ister misiniz? Birincisi istiğfar ve dua. Tövbe nedir? İstiğfar nedir? Tövbe, bildiğim bir günah vardı. Ya Rabbi filanca günahtan bağışlanma diliyorum. Ya Rabbi sen beni affet. Çok pişman oldum. Artık bir daha yapmayacağım dedi. Tövbe odur. İstiğfar ise değerli kardeşlerim, Ya Rabbi bilmediğim günahlardan bağışlanma diliyorum. Yani buluğ çağına erdiğimden bu zamana kadar yapmış olduğum bütün günahlardan bağışlanma diliyorum. İstiğfar nedir değerli kardeşlerim? Bilmediğin günahlardan bağışlanma dilemek.
Bir hadisi şerifte okudum. Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kul diyor günah işlediğinde kalbinde siyah nokta olur. Eğer o tövbe ve istiğfar ederse, estağfirullah derse, Ya Rabbi beni bağışla derse, o zaman o gün o kalbindeki siyahlık silinir ve cilalanır. Ama o günah işlemeye devam ederse kalbinde noktalar fazlalaşır, fazlalaşır ve kalbi simsiyah olur. Hani ayette de Mevla ne buyuruyor? Kelle bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Bilakis onların kalpleri işlemiş oldukları günahtan dolayı pas tuttu. Kalpler pas tutar mı? Hem de öyle bir pas tutar ki demirin pasından daha fenadır değerli kardeşlerim. Demirin pası, hadi onu halledersin. Ama kalplerin pası ne ile düzelir? İstiğfar ile. Yani estağfirullah diyerek, Ya Rabbi sen beni bağışla diyerek. Birincisi istiğfar etmek ve dua etmek. Dua ne ile olur? Hani ayette ne buyuruyor? Ud'uni estecib lekum. Ya bana dua edin, sizin duanızı kabul edeyim. Ed-dua'u huvel ibade. Dua ibadettir buyuruyor. Sen ibadet etmek mi istiyorsun? Ellerini aç, Mevla'ya yalvar, Mevla senin duanı kabul etsin. Ve aynı şekilde ibadet içerisinde oluyorsun. Ya sen insanlardan bir şey istediğinde insanlar sana ters ters bakar. Ama sen Mevla'dan bir şey istemediğinde Mevla sana gazap eder değerli kardeşlerim. Onun için ne kadar sıkıntın varsa ellerini kaldır, Mevla'dan iste. Efendimiz'e soruyorlar sahabeler, eyyü duayı efdal? Duaların en faziletlisi hangisidir? Efendimizin cevabı ise farz namazlardan sonra bir de gecenin son kısmında yapılan duadır buyuruyor. Gece teheccüd vaktine kalktığında ellerini kaldır, Mevla'ya yalvar. Dünya, ahiret ne gibi isteklerin varsa hepsini ise Mevla sana verecektir. Senin muvaffak eylemesi için sıkıntın varsa, evlenmek istiyorsan veyahut da çocuğun olmasını istiyorsan veyahut da borçların vardı onları ödemek istiyorsan veyahut da alacakların vardı onları almak istiyorsan veyahut da sohbetlere gelirken gevşek geliyordun, gevşek gelmemen için ellerini kaldır, Mevla'ya yalvar, Mevla sana nasıl yardım ediyor? Değerli kardeşlerim, bizler istemeyi bilmiyoruz. Normal bir insandan bir menfaat elde etmek istediğimizde ona yalvarıp yakarıyoruz. Ama Mevla'dan bir şey istemek istediğimizde öyle yalvaracağız ki Mevla diyeceğiz ki Ya Rabbi sen bunu bana vermezsen ben razı olmam. Yani razı olurum. Ama benim isteğim senden bunu almak. Eninde sonunda yalvarıp yakarıp onu Mevla'dan isteyeceğiz değerli kardeşlerim. Bu birincisidir. Birincisi İstiğfar ve dua. İkincisi Kur'an okumak ve gereğini yapmak. Ya Kur'an-ı Kerim'i biz çok okuyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim okuyoruz ama gereği gibi okumamız lazım. Hazreti Ömer gibi okumamız lazım. 12 senede Bakara suresini okumuş ve içindekilerle amel etmiş. Sonunda da şükür kurbanı kesmiş. Bizler Kur'an-ı Kerim bir şey dediğinde başka bir şeye mi bakıyoruz? Yoksa Kur'an-ı Kerim'in dediğine başımızın ve gözümüzün üstünde olduğunu söylüyor muyuz değerli kardeşlerim? Ona göre Kur'an-ı Kerim güzel bir şekilde okumaya çalışalım. Üçüncüsü ise zikrullah'a devam etmek. Zikir ne demektir? Nisyanın tersi. Nisyan unutmak. İnsanların zakirası, hafızası ne ile maluldur? Nisyan ile, unutmakla. Bir şey olur hemen unutursun. Bizler unutmamak için hatırlamamız lazım. Hatırlama neyle olur? Bak Kur'an-ı Kerim'de zikir kelimesi 250 defadan fazla geçiyor. Zikir kelimesi. Mevla ne buyurur? Ele bi zikrillahi tatmainnul kulub. Şüphesiz ki Allah'ı anmak ile kalpler mutmain olur. Şu anda ise filanca başka bir şeye yelteniyor. Adam gidip sigara içiyor veyahut da alkol kullanıyor, tiner kullanıyor. Ne için? Mutmain olmak için. Halbuki mutmain ne ile olur? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Peki ayette Mevla ne buyuruyor? Fezkuruni ezkurkum buyuruyor. Beni ana ki ben de sizi anayım. Eğer bizler Mevla'yı anarsak Mevla bizi anar. Peki sizlere söylüyorum değerli kardeşlerim. Hazreti Muaviye radıyallahu anh Mescid-i Nebevi'ye giriyor ve orada bazı kişileri görüyor. Onlar halka halinde oturmuşlar. Ne işiniz var burada diye soruyor. Onlar da şu cevabı veriyorlar. Oturduk, Allah'ı anıyoruz. Peki buraya geliş sebebiniz ne için diye soruyor. Onlar şu cevabı veriyor. Allah'ı anmak için geldik. Peki Allah için söyle. Allah için söyleyin. Buraya ne için geldiniz? Vallahi Allah için geldik. Allah'ı zikretmek için buraya geldik. Ben diyor size inanmadığım için bunu sormadım diyor. Ben yani bunu size sormamın sebebi, yani yemin ettirmemin sebebi size inanmadığımdan dolayı değil diyor. Ne için diye soruyorlar. Şu cevabı veriyor Hazreti Muaviye. Bir gün Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'ye giriyor. Sahabeler oturmuşlar. Ne için burada oturdunuz? Allah için oturduk. Allah'ı anmak için. Peki ne için oturdunuz? Başka bir sebebiniz var mı diye soruyor Peygamber Efendimiz. Hayır, Allah için oturduk. Peygamber Efendimiz Allah için söyleyin, ne için oturdunuz? Onlar şu cevabı veriyorlar. Allah'ı zikretmek için oturduk ya Resulallah diye cevap veriyorlar. Peygamber Efendimiz ben diyor size inanmadığım için yemin ettirmedim. Ama diyor Cebrail az önce geldi ve şöyle dedi. Allah Teala'nın meleklere sizinle iftihar ettiğini, övündüğünü haber verdi.
Allah Teala sizlerle övünüyor değerli kardeşlerim. Şu anda Mevla bu meclisteki oturanlarla meleklerine karşı övünüyor. Eğer sen uyursan Mevla seninle nasıl övünsün değerli kardeşlerim? Uyanık olmamız lazım. Teyakkuz halinde olmamız lazım.